Futbolda yaşanan ırkçılık olayları. Irkçılık, dünyanın en büyük sorunlarından biri. Üstelik bir sorun bile olmaması gerekirken. Binlerce yıldır var olan ve günümüzde en popüler spor dallarında bile devam eden bu büyük sorun insanları spordan soğutuyor. Daha geçen ay oynanan Başakşehir PSG maçında yapılan ırkçılık maalesef ne ilk ne de sondu. Futbolda yapılan ırkçılıkların bazılarını bu videoda derledik. Moussa Marega. Porto'nun Malili futbolcusu Marega, deplasmanda oynadıkları Victoria Guimarães maçında rakip taraftarların kendisine yönelik tezahüratları nedeniyle sahadan çıkıp soyunma odasına gitti. Bu olay sonrası Marega sosyal medya hesaplarından kendisine ırkçı tezahüratlarda bulunan taraftarlara ırkçı aptallar demiştir ve ardından bu olaya sessiz kalan hakemlere sert bir tepki göstermiştir. Bafetimbi Gomis. Twitter fenomeni Hakan Hepcan 2017'de Galatasaraylı futbolcu için maymun demiştir. Hakan Hepcan bu sözü sonrasında sosyal medyadan yoğun bir tepki almıştır. Lukaku. İtalyan televizyon yorumcusu Luciano Passirani, Lukaku'yu kastederek onu durdurmak istiyorsanız yemesi için 10 muz atmanız gerekir demiştir. Bu söylemi sonrasında Passirani'ye kamuoyunda büyük bir tepki oluşmuştur. Enver Cenk Şahin. Almanya 2. Futbol Ligi takımlarından St. Pauli'de forma giyen Enver Cenk Şahin, Türkiye'nin başlattığı Barış Pınarı Harekatı'na sosyal medya üzerinden destek veren paylaşımda bulununca sosyal medyada ırkçı taraftarların saldırısına uğradı. Takımı bununla da kalmayıp üzerine bir de kadro dışı bıraktı. Kevin Campbell. Trabzonspor eski başkanı Mehmet Ali Yılmaz, İngiliz futbolcu Kevin Campbell için bizim yamyamı gol makinesi diye aldık, çamaşır makinesi çıktı demiştir. Tepkilerin ardından ise yamyam tabirini ırkçılık maksadı için kullanmadığını, Türkiye'de ırkçılık olmadığı için aklına bile gelmediğini söylemiştir. Inaki Williams. Espanyol ile Athletic Bilbao arasında oynanan maçta Espanyol taraftarları Athletic Bilbao'lu Inaki Williams'a ırkçı tezahüratlarda bulunmuştur. Bunun sonucunda Espanyol kulübü birkaç gün sonra ırkçılık yapan 12 taraftarına ömür boyu stadyuma girme yasağı koymuştur. İngiltere-Bulgaristan. Euro 2020 elemelerinde Bulgaristan taraftarları İngiltere'nin siyahi futbolcularına Nazi selam vermiştir ve maymun sesleri çıkarmıştır.
Malcom. Zenit taraftarları Brezilyalı Malcom kulübe transfer olduğunda siyah oyuncuların kulüpte hoş karşılanmadığını anlatan pankart açmıştır. Tammy Abraham. Bir Chelsea-Liverpool maçında Chelsea'li futbolcu Tammy Abraham, Liverpool'lu taraftarların sözlü saldırısına uğramıştır. Samuel Eto'o. Malaga Barcelona maçında Barcelona'nın forveti Eto'o maçın ikinci yarısı boyunca rakip taraftarların ırkçı saldırısına uğramıştır. Eto'o'nun top her ayağına geldiğinde bir grup taraftar maymun sesi çıkarıp ıslık çalmıştır. Eto'o oyundan çıkasıya kadar bu ırkçı saldırılar devam etmiştir. Hakem ise raporunda bu ırkçı saldırıları normal olarak nitelendirmiştir. Bu olay dışında İspanya'da Eto'o'ya birçok ırkçı saldırılar yapılmıştır. Webo. Paris'te oynanan Başakşehir PSG maçında 4. hakemin Başakşehir teknik ekibinde olan Pierre Webo'ya ırkçı söylemlerde bulunması ile Başakşehir maçtan çekilmiştir. PSG'li futbolcuların destek vermesiyle maçın hakem ekibi değişmiş ve maç ertelenmiştir. Bu olaya kayıtsız kalmayan Türk futbol kulüpleri de sosyal medya hesaplarından Başakşehir Futbol Kulübü'ne ve Pierre Webo'ya destek mesajlarında bulunmuşlardır. Bu videomuzda sadece futbol değil, tüm insanlık için büyük bir sorun olan ırkçılık hastalığının futbola yansımasını izledik. Herkesle futbolda respect başlığı altında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.